Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından büyük yıkımın yaşandığı Gaziantep'te 58. saatte enkaz altından ses gelmesi üzerine çalışmalar yoğunlaştırıldı. Bu esnada yaşanan artçı sarsıntı sebebiyle enkaz üzerindeki kurtarma ekipleri panikle ne yapacağını şaşırdı. O anlar kameraya yansıdı. Arama kurtarma ekipleri Şehit Kamil ilçesi Naci Topçuoğlu Bulvarı Ayşe Mehmet Polat sitesinde enkaz altında kalan 3 kişinin tepki vermesi üzerine seferberlik ilan etti. Enkaz altında ses verenlerin 25 yaşındaki Mustafa Tabur, 28 yaşındaki Ersin Tabur, 65 yaşındaki Mithat Tabur olduğu bildirildi. Ekipler zaman zaman sessizlik uyarısı yapıp ses dinlemeyi sürdürüyor. Vinçle beton blokları kaldıran, zaman zaman kovayla beton ve kum tahliyesi yapan ekipler, öğle saatlerinde artçı sarsıntıyla ne yapacağını şaşırdı. Panik yapan ekipler yandaki hasarlı binanın yıkılmaması için bakışlarını o yöne çevirdi. Tüm bu anlar da İHA ekibi tarafından kaydedildi.